Peki bu Yusuf işi ne olacak? Hı? Onu halledeceksin değil mi? Bak o konu çok önemli.
Arzucuğum, ben Yusuf işini çoktan hallettim bile.
Nasıl?
Ya çözüldü o iş işte. İşin ehli iki tane adam gönderdim dükkanına.
Sana inanamıyorum Ümit ya. Sen gerçekten harikasın. Sen gerçekten harikasın.
İyice dağıt. Alt üst olacak şurası. Kitap kitap üstünde kalmasın aslanım. Hadi aslanım. Dağıt.
Ne oluyor burada?
Bir kitap arıyorum kitapçı. Ama bulamadım.
Ne kitabından bahsediyorsunuz?
Kavgam. Var mı sende?
Kendi kitaplarımdan.
Gelsene. Denesene engel olmayı.
Kimsiniz lan siz? Ha kimsiniz? Konuşsana! Konuş! Konuşsana lan!
Bırak lan çocuğu. Gücün yetiyorsa bana gelsene lan. Cesurum diyorsun. Gözüm kara diyorsun ha?
Kimsiniz? Ne istiyorsunuz? Ha?
Kendimizi tanıtalım mı Koçero?
Tabii abi, bana uyar.
Kimsiniz diyorum size? Kimsiniz?
Gebertirim lan seni! Gebertirim lan! Boğarım lan seni! Geber!